Radar atıyorlar. Hız sınırı da altmış. Bir kere burada yemiştim ben. Ben ceza yediğimde ama iki yüz seksen sekiz liraydı. Şimdi ona da zam gelmiş. dört yüz yirmi lira mı ne olmuş? Sonra bir ara üç yüz on altı mıydı neydi? Bu arada motor aldım, kaza yaptım. Omzuma platin takıldı. Şu an gösteremiyorum ama su doldurmaya durduğumuzda gösteririm. yüz yirmi kilometre hızla köpeğe çarptım ya maalesef. Öyle talihsiz bir olay yaşadık. Oradan da zarar ettim. <laughs> Motoru ben otuz bine almıştım. otuz bir bine almıştım. yirmi sekize sattım. Çünkü kaza yapmıştım. Ardından iki hafta falan geçti. Dolar uçtu. Benim motor şu an kırk beş bin, kırk altı bin lira olmuş. iki bin yirmi bir modelde sıfır almıştım. Kuryelik yaptım. Kendim çalıştım, kazandım. Zaten yaşam tarzımız o ya. Kendin çalış, kendin kazan. Tabii ki bu arabayı ben kendim çalışıp almadım ama yine de bir şeyleri kendin alınca daha güzel oluyor. Aa, Honda City. Yeni model mi bunlar? İlk defa gördüm. Honda City. Sanırım yeni kasalar. Evet, yeni kasa. İçinde daha koltuklardaki jelatinler duruyor. Burada da çok fazla sürücü kursu adayı var. O yüzden trafik bazen bayağı bir kilitlenebiliyor. Çünkü ya arabayı stop ettiriyorlar, ya yanlışlıkla geri vitese takıyorlar, arkadakileri korkutuyorlar. Biz daha ehliyet almadık. Ama en kısa zamanda biz de alırız inşallah. Evet, şu an geniş açıda videodayız. Bu Honda City hoşuma gitmedi ya. Böyle sanki yeni üç serileri var ya, G yirmi kasaydı sanırım. Onlara özenti gibi olmuş ama <laughs> olmamış. Ondan yapmaya çalışmışlar ama yapamamışlar. Evet, burada genelde Yunus polislerinin çevirmesi oluyor. Çevirme tarzı değil de böyle ayar oldukları insanları durduruyorlar. İnşallah o Yunus polislerinden yoktur şu an. Gerçi bu havada ne Yunus polisi? Ablalar geçsin. Onları bekleyelim. İnsanlara yol vermek gerekiyor. Orada da bir Passat çıkıyor. Ben de o sırada videoda mıyız diye bakayım. Bakamadım. Bir saniye, birazdan bakacağım. Şurada kırmızı ışık var. Öndeki de Passat C C biliyorsunuz. Bizde de Passat vardı. iki bin on yedi model Highline.
Passat güzel araba, çok hoşuma gidiyor. Volkswagen'i genel olarak genel olarak seviyorum. Ardından bir Mercedes aldık. Mercedes de sevmeye başladım. Mercedes işte şu C iki yüz. Bunun yeni kasasıydı. Bu sanırım bir eski kasa mı? Yo, bizim kasa mı? Yok, sanırım bir eski kasa. iki bin on sekiz kasaydı bizimki. Bu arada çoğu kişi diyor ki iki bin on beş kasayla iki bin on sekiz kasa aynı. Aynı değil arkadaşlar. Böyle dikkatli bakarsanız araba aynı değil. Kasa değişti. Makyajlı kasa olarak çıktı. Arabalar aynı değil yani. iki bin on beş C iki yüz ile iki bin on yedi, iki bin on sekiz C iki yüz aynı değil. Allah nasip ederse, biliyor musunuz bilmiyorum ama Passat'ların iki bin motor benzinleri var. iki sıfır T S I, iki yüz seksen beygir, üç yüz elli Newton metre tork üreten modelleri var. Şu an Türkiye'de sanırım dört tane var. bir milyona yakın fiyat istiyorlar ama bakalım nasip. Allah nasip ederse inşallah. Çok hoşuma gidiyor. Suyu şuradan dolduralım o zaman. Bu da A yedi mi? Evet. Evet, çeşmemiz burada. Arabayı şöyle kaldırıma mı çıkarayım? Hayır, kaldırımda çok fazla kar var. Şöyle kaldırımın kenarına koyayım. Dörtlüyü de yakayım. Hemen suyu doldurup geliyorum arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadık. kırk beş kilometre benzinimiz kaldı ya.